Koronanın bize getirdiği yenilikler. Buzdolabını temizliyordum, buzluk kısmını. Birazcık kemiklerim var dedim, koyayım düdüklüye kaynasın. Suyun dedim fazlasını koyarım buzluğa, bardaklara koyar. İhtiyacım oldu kullanırım dedim. Koydum tüpün üstüne, işte işime gücüme bakıyorum. Bir baktım şey, e, tüp bitti. Hiç aklıma gelmemiş tüpün biteceğini. Bugün de sokağa çıkma yasağı var. Aradık, tüpçüler kapalı. E dedik küçük tüp alalım, küçük tüp bitmiş. Dedim ne yapacağım, hani bu et ziyan olacak çünkü bir kaynadı. Ben düdüğünün birazcık üttüğünü duydum. E, alıp dolaba atsam ziyan olacak, yenmez. Ne suyu yenecek ne kemikler yenecek. Hiçbir şey, eti et de yenmez çünkü sert, daha pişmemişti. Aklıma damda yakacaklarım vardı, böyle köyden getirdiğimiz çubuklar vardı. Dedim onlarla derme çatma bir ocak kurayım. Herhalde olur. Ha, olan düdüklü mü olur ama etrafına bulaşık deterjanı sürdüm. Şimdi bu piştikten sonra o bulaşık deterjanı etrafına sildiğim için temizlemesi kolay olur. Pişmez dedim ama şu anda pişti. Düdüğün üttüğünü görüyorum. Herhalde pişer, bir otuz dakika bana yeter. İşte koronanın bize getirdiği yenilikler. Hayatla, <laughs> hayatla mücadele ettiriyor bize. Hani tüpün biteceği aklıma gelse yedek tüp alır eve koyarım. Yani her şey aklıma gelirdi ama bu sokağa çıkma yasağının tüpün biteceği hiç aklıma gelmezdi. Böyle hayat her şeyi öğretiyor bize. Çok şükür ama hiç olmazsa hani bunu pişirecek bir imkanım vardı. Allah'a yine de şükürler olsun bugünümüze. Tekrar merhaba. Bugünlük mutfak temizliğim bitti ve bakmalara doyamadığım görüntü. Şu görüntüyü çok seviyorum. Tezgahın üstüne hani en ufak bir yağdanlık, bir baharatlık olsa dahi sevmiyorum. Ben tezgahın üstünü böyle seviyorum. Hatta ben uzun bir zaman bulaşıklık almadım. Herkes bana diyor ki sen bulaşığını yıkayıp nereye koyuyorsun? Havlu seriyorum, kurutuyorum, bulaşıkları yere koyuyorum. Ben tezgahın üstüne bulaşıklık koymayı da sevmiyorum. Böyle dümdüz olacak elimin altında.
Bulaşıklarımı yıkadım, evimi temizledim. Mutfak dolaplarının altlarını, üstlerini sildim. Ocağımı sildim. Peki ben ne yaptım? Gittim sobanın üzerine kuru fasulye koydum. Kuru fasulye pişirdim. Hemen hızlı hızlı diyorum, fasulye pişmiş. Hemen süzgece alıyorum. Eti çıkardım. Şey yapayım, kuru fasulye pişireyim. E sen nerede kuru fasulye pişiriyorsun? Senin tüpün bitmedi mi? Düşündüm, bayağı düşündüm. Dedim ne yapsam ne etsem. Ya büyük ihtimal güvece koyup fırında pişireceğim. Ya da yukarıda az önce düdüklü koymuştum. Hani o düdüklüğün etini başka bir tencereye alırım. Ya o düdüklüyü de koyar pişiririm. Ama şimdilik bu dursun. Dolaba koysam bir şey olur mu acaba? İki gün boyunca kalsa bir şey olur mu? Bir anneme falan sorayım, eğer bir şey olmaz derlerse dolaba koyarım. Tüpüm aldığında kuru fasulyemi pişiririm. Buzluğa atılınca olmuyor. Onu ben denedim. Böyle pişirip buzluğa attım. Çıkardım. Un gibi oldu. Dağıldı. Hani ıslayıp koyunca bir şey olmuyor ama böyle pişmiş kuru fasulye buzluktan çıkınca un gibi oluyor. Söyleyeyim. Denemeyenler varsa sakın denemeyin. Pişirirsem pişiririm. Eğer baktım pişirmeyecek olursam etimi tekrar dolaba koyayım. Ziyan olmasın. Akşamdan kızıma sözüm vardı. Baktım yemek pişiremeyeceğim. Şimdi yavaş yavaş kızımın isteklerini yapayım. İşte tuzlu kurabiye mi istiyor, tatlı, tatlı mı istiyor, onu da yapayım. Büyük ihtimal puding de ama puding de olacağım, olamayacak. Çünkü tüp yok. Ne karar veririm. Her aslında ben şey yapmak istiyordum. Neydi onun ismi ya? Ay ismini unuttum. Spangüle değildi. Hani bir tane şey var. Brownie de değil. Bir kek var. O keki yapacaktım ama onun için de tencere, tencereye ihtiyacım var. Büyük ihtimalle onu da yapmam. Ya tuzlu kurabiyeler ya kek. Bir şey yaparız şimdi kızımla. Melek Naz'la ne yapacağımıza karar verdik. Biraz tatlı, biraz da tuzlu kurabiyeler yapacağız. Şimdi hepsini, ya bu ölçü aslında un kurabiyesi ölçüsü ama bundan da güzel oluyor. Ben birkaç defa denedim. Şimdi bir çay bardağı tatlı olan için sıvı yağ, bir çay bardağı da tuzlu kurabiyemiz için sıvı yağ koyacağız. Şimdi aslında süt olsa iyi olurdu ama süt yok, suyla da oluyor. Ben denedim. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha fazla ılık su. Yarım çay bardağından biraz az ılık su buraya. Yani suyu koymasanız da olur. Ha, biraz daha çıtır olmasını istiyorsanız suyunuzu koyun. Şimdi tatlı olan için bir çay bardağı pudra şekeri.
Tuzlumuz için ee, bir çay kaşığı tuz ve şimdi buna şeker ekleyeceğim. Meleknaz şeker almamışım, verir misin kızım? Evet, tuzlu pastamız için de azıcık asitik oranı düşürmek için şöyle bir çay kaşığının ucuyla şeker atıyorum ben. Aslında daha değişik bir tarif var da şimdi Meleknaz hem tatlı hem tuzlu dediği için en, en pratik kurabiye tarifi yapacağım. Pudra şekerini yağ ve sıvıyı, e, suyu iyice karıştırıp şimdi yavaş yavaş un eklemesini ve kabartma tozu vanilya koyacağım. Çünkü bu dediğim gibi şey, hmm, sen unlu koy kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vanilya koyuyoruz buna kokusu için. En basit kurabiye tarifi bu. Bunu koydum. Şimdi yavaş yavaş kontrollü şekilde un eklemesini de yapacağız. Bunun içine eğer evinizde varsa buğday nişastası veya mısır nişastası olursa daha iyi olur. Bu margarin veya tereyağıyla da oluyor ama dediğim gibi en basitini yapmak istedim. Çünkü bugün hiçbir iş yapmadım ama dünyaların işini yapmış gibi yorgunum. Bunu da Meleknaz akşamdan söz verdiğim için yapıyorum. Aslında benim az önce söyleyemediğim şey sufle yapmaktı. Ama işte tüp olmadığı için sufleyi çünkü ocakta yapacaktım. Anne bir bekle. Ocakta yapacaktım. Tüp olmadığı için vazgeçmiştim sufleyi. Başka bir zaman yapacağım. Çünkü kazanda sufle yapacaktım. Ha, tüp yok tüp yok diye de kendi kendimi yiyip bitirdi ama tüpçüler açıldı. Öğlen olunca tüpçüler açıldı. Tüpüm de gelecek birazdan. Birazdan gelir, akşam yemeğimi de yaparım. Şimdi kabartma tozunu da ekliyorum. Bir paket ekledim ben. Bu kafama göre bir tarif. Az bir ölçü. Hemen yaptığım anda zaten çocuklar yiyip bitirecekler bunu. Meleknaz biraz daha koy annem bunu. Şimdi ben bunu elimle toparlayıp tekrar geleyim.
Bu kadar olur mu?
Evet, hamurun kıvamı bu olacak. Dediğim gibi un kurabiyesi tarifi. En basit un kurabiyesi tarifi bana göre. Şimdi Meleğin isteği üzerine ben bunun içine çikolata parçalarını dökeceğiz. Damla çikolatası. Meleknaz ver anneciğim. Damla çikolatası da içine koyalım anne dedi. İçine daha çok seviyorum dedi. Şimdi hem içine koyacağız hem de eğer ihtiyacımız olursa üstüne düzeceğiz. Koy annem. Koy sen, ben sana dur diyeceğim. Koy biraz daha koy. Şimdi çikolatalarımızı atıp karıştıralım içine. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizde yuvarlayıp böyle hafif bastıralım çünkü kabaracak bu. Ya bundan sonraki hani sizin hayal gücünüz, siz nasıl istiyorsanız o şekilde şekil verin. Ben böyle şekil vermek istedim. Bu şekilde verdim.
Böyle tatlılarımız hazır. Tatlı kurabiyelerimiz. Bunu hazırlayıp şimdi tuzlulara geçeceğim. Tatlı kurabiyelerimizi bu şekilde şekillendirdim. Aslında ben un kurabiyesini şu şekilde daha çok seviyorum ama sadece kendime bunu yaptım. Çocukları da bu şekilde şekillendirdim. Şimdi gelelim tuzlu kurabiyemize. İçinde yarım çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığının ucuyla da şeker var. Şimdi bunun ununu verip kabartma tozunu karıştırıp bununla da kolay hemen bir tuzlu kurabiye yapacağız. Bu pastanede hani satılır, ne denir, çatal mı denir acaba o kurabiyelerin adına? Böyle tuzlu kıyır kıyır e, kurabiyeler olur ya. Bu onun tarifi. Süt konulabilir ama ben şu anda elimde süt olmadığı için ılık su koydum ki suyu da çok az kullandım ki e, o kıyır kıyır kıyırlığını kaybetmesin diye. Aslında bunun içine sirke de konur. Ben şimdi bunun içine sirke de koyacağım. İçine bir yemek kaşığı da elma sirkesi koyuyorum. Hani elinizde hangi sirkeden varsa fark etmez. Sirke daha da bir kıyır kıyır yapar. Hazırlayalım Melek Naz hanımefendi akşamları yesin. Akşam saat olmuş on bir. Anne diyor yiyecek bir şey var mı? Aslında şöyle vaktim olsa birkaç çeşit böyle kurabiye falan yapıp eve koysam hepimiz rahatlayacağız. Yok, gün bana yetmiyor, zaman bana yetmiyor. Sabah namazından sonra çok çok şükür kalkabiliyorum. Sabah namazından sonra uyumayayım, hani her şeyimi halledim diyorum ama olmuyor. Nasip, nasipten ötesi olmuyor. Şimdi tuzlu kurabiyemi de şekline verip hamuru istediğim kıvama getirdikten sonra onu da şekillendireceğim. Tuzlu kurabiyemizin hamuru hazır. O da aynı e, tatlıda yaptığım gibi böyle. Bu pütür pütür kıvamda olursa hani bu bizim kurabiyemizin kıtırlığını ortaya çıkaracak. Şimdi istediğimiz şekli verip tuzlu kurabiyelerimizi şekillendirip fırına vereceğiz. Ben bazen bazısını çubuk gibi, bazısını yuvarlak simit gibi yapacağım. Ondan sonra da yumurta sarısını sürüp çörek otu atarız üstüne. Şimdi bunları da şekillendirip süsleme aşamasına geçelim. Kızlar, size bir de bir pratik bilgi vereyim. Eğer yumurta kokusu sevmiyorsanız şöyle evinize köpük bardak veya böyle plastik bardaklara. Dur. Şimdi bu e, kurabiyelerimi bu şekilde şekillendirdim. Tuzların üstüne yumurta sarısı süreceğim. Size bir hemen pratik bilgi vereyim. Eğer yumurta kokusuna dayanamıyorsanız böyle benim gibi ya köpük bardak ya böyle tek kullanım bardaklara yumurtanızı kırın ve atın. Kokusundan eser yok. Yumurta kokusuna dayanamıyor, dayanamıyorsanız. Zaten benim süreceğim alan az. Bunun için de bir yumurta kokutmaya, tabak kirletmeye gerek yok dedim. Bu şekilde hemen bardağa kırdım. Şimdi bunların sarısını Melek Naz sürüp fırına vereceğiz. Evet Melek Naz.
Madem ki Melek Naz istedi bu kurabiyeleri, bari bir eli olsun. Zaten kızım ununu kendisi döktü bütün kurabiyelere. Şimdi güzelce kurabiyelerini de sarısını sürsün. Üzerine çörek otlarını atsın. Fırına verelim. Ya aslında fırında yemek yapmak değil de fırını boşaltmak o kadar zor ki. İçinde çıkan malzemeler tekrar koy, tekrar yerleştir. Ya sırf bunun için fırında bir şey yapmak istemiyorum. Ellerine sağlık kızımın, gayet güzel sürüyor. Şimdi çörek otlarını koyup fırınlayalım. Kurabiyelerimiz hazır. Yine bir gün akşamda yaptık. Akşam yemeği hazırlamayacağım. Evde olanlar yeter dedi. Kimse yemek istemedi. Zaten kurabiye de yaptım. Ekstra bir yemeğe de gerek yok. Kurabiyeleri fırından çıkardık. Baktık. Aynı eski tadı gibi, yani kıyır kıyır güzel olmuş. Bir defa da güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Yapımı gayet kolay ve pratik bir kurabiye. Hem tatlı hem tuzlu, aynı malzemelerle. Sadece bir tuzunu ve şekerini değiştirerek iki çeşit kurabiye ve yapımı yirmi dakika bile sürmüyor bunun. Yapımı pişimi yirmi dakikanızı bile almıyor. Bu da sabahki kaynattığım et suları. Bardağım azmış. Böyle çocukların meyve suyu şişeleri var dedim. Atmayın, onlara dolduralım. Şimdi bunlar birazcık soğusun. Soğumadılar ama hala böyle bayağı jel şeklindeler. Ocakta olunca güzel kaynadı. Bu defa ilik falan kemikler erimişti. Şimdi bunlar da soğuduktan sonra buzluğa yerleştireyim. Bize afiyet olsun. Şimdi çocuklar yine canlı dersler var. Öğretmenler ek ders koymuş bugün de hafta sonu. Çocuklar dersleri bittikten sonra çayın yanında kurabiye yerler. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım sizi sıkmıyorumdur. Ee, kanalıma yeni gelen herkes hoş geldi, sefalar getirdi. İnşallah kalıcı aboneler oluruz. İnşallah büyük bir aile oluruz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz emeğime, hani emeğimin karşılığını almış olurum. Ben de seviniyorum. Hani günden güne abonem arttıkça, günden güne abonem arttıkça çok mutlu oluyorum. Hani gelen herkes hoş geldi. Başımın üstünde yeri var. İnşallah böyle böyle kocaman bir aile oluruz. Eğer önereceğiniz, hani böyle böyle bir kanal var, gelsen de izle diyebileceğiniz dostlarınız varsa onları da önerin. Herkesi kanalıma beklerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.